Herkese selamlar arkadaşlar. Kamera bu tarafta. Nereye bakıyorum ben şaşı gibi ya. <laughs> Çok samimi bir gülüş atıyorsun bu arada. Gerçekten içten güldüğünün farkındayım yani. Bence bu arkadaşı banlayalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir Deadlock vs 9 yoru yapıyoruz diyorlar. Sınırsız şekilde teleportlarını kullanacaklar ve ben de sınırsız ultimle onları yakalamaya çalışacağım. Tam böyle kapının içine yakındıklarında böyle TP atarak kaçabilecekler. Çok çekişmeli, çok eğlenceli bir video olacağına eminim. Başlamadan da bir videoyu 10.000 like atarsın. Nah 10.000 like bu arada. Nah gelir bu arada. Nah gelir. Gel 1000 like gelse iyidir ama. 10.000 like bekliyorum ben yine de. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuza başlayabiliriz hazırsanız. Let's go. Beyler hazır mısınız? Götünüzden kan alacağım. Söyleyeyim. Bu ne amına? Yes sir ne ya? Konya'da yes sir mi gördün ya? Konya'da yes sir mi gördün ya?
Yes sir. Let's fucking get it.
Gidip izliyorlar Amerika'daki gurbetçileri. Sonra gelip bana yes sir. Tamam, hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada artık benim de Kuronami bıçağım var arkadaşlar. 0-1 hesap açtık. Kuronami bıçak aldık. Ve bunu Radiant'a kasıyoruz. Bununla alakalı da video yakında geliyor. Mutlaka takipte kalın. Bunu kaçırmayın derim. Şu şekilde spamlayacağız arkadaşlar birazcık. Şimdi buradan Shift'le B'ye doğru gidiyorum. Bak orası A mı B? B, B. Buradan B'ye doğru Shift'le gidiyorum. Tamam mı? O esnada A tarafında ses yapıyorum. Tamam mı? Bunlar benim A'da olduğumu zannediyorlar.
Shift var oğlum istediğin gibi.
Ses kasalım, ses kasalım değil mi? Burada, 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 burada.
Oradan nereye oğlum?
Aa!
Koyayım ya. Arcade.
Kaç.
Birini yakaladık. Oho, kaçtı biri. Birini çok hızlı yakaladık. Kimmiş bu? Vortex. Böyle bir t-bag atalım kendisine bir. Ödüllendirelim kendisini.
Aa, kapıyı açtı. Biz açtık.
Biz açtık oğlum.
<laughs>
Hala hareket, hala hareket.
Böyle ses yapalım arkadaşlar oralarda. Buradan ipe tutunup gidebiliriz bu arada. Bakalım neredeler, bakalım neredeler. Beni görmedi, ananı gördü. Gel buraya şimdi.
Aa, base, base, base.
Aa şey geliyor, buraya, buraya geliyor.
Direkt hızlıdan B'ye döndüm. Direkt hızlıdan B'ye döndüm.
Ya ben at şey yapamıyorum.
Ben atamıyorum.
Bizde geldi.
Lan hayır.
Vallahi yakalanıyordum.
Hayır ya. Oğlum hayır ya. Çok... Nasıl tepelerin süresi bitmiyor ya?
Burada kuralları, burada kuralları.
Zaten arkanda, arkanda, arkanda. TP oldu arkana.
B side, B side, B side. Base, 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 base.
Nereye gitmiş olabilir o? Birisi buraya TP attı oradan. Onu bir şekilde yakalamamız lazım. Gel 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 gel.
Aa,
Kaç oradan.
Hayır ya. Oğlum kendimi yakalamıştım ama.
Amin'e git, Amin'e koş, Amin'e koş.
Nerede oğlum, nerede?
Beyler inanılmaz zor ya. Daha bir kişiyi alabildik sadece. Sadece bir kişiyi alabildik oğlum, inanılmazsa bu seri bitmez, ben söyleyeyim size.
Böyle bir akıllılık yapıyorum ama ultinin sesi geliyor ki.
Ananı.
Aa çanak çanak çanak.
Aa.
Aha aldım birini. Aa, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hop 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 hop. Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt 3130 Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum, ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz, ödülü alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki GTA 5'te bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsınız, direktmen 130 VP alıyorsunuz. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler.
Çanak çanak çanak.
Kanka yakaladım, vallahi yakaladım.
Ha! Nasıl? Oraya gitmiyormuş, tamam. O yoruyu alması lazımdı bu arada. Nasıl çekemedim onu ben ya?
A site'de değil. A arkada. A'ya gelin. Herkes A'ya gelsin. A'ya gelin. A'da saklanalım.
Hayır bir... Aha! Oh! Selamünaleyküm! Selamünaleyküm! Gel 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 hop!
Çanak arcade arcade.
He, kaçıyordunuz. Kucağıma atladı. Çok iyi, çok iyi. 3 kişi vurduk vallahi. 6 kişi kaldı. Çok bir şey kalmamış.
Öyle bir şey
Amin abi bizim
Amin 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 adam. Ona göre.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Teleport attım, yanlışlıkla ölüyordum.
Geldi, geliyor geliyor.
Beyze,
Geliyor.
Aa, kurtuldum. A B'ye gidiyor oğlum geri.
Tamam tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Sonra 6 kişi kalmış. Bu arada sayı azaldıkça bulması daha zor oluyor.
Klon atayım mı la bir tane? <laughs>
Hayır hayır. Orada ben duvar gördüm. Ha, duvar var şurada. Duvar var. Duvar atmış buraya.
B'de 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 B'de.
Tamam, A'ya duvar atmış buraya.
Gelir mi?
En son B'deydi. Çanak olabilir.
Burada!
Orası neresi
A B B B B B B B B B bizim base bizim base bizim base bizim base.
Emin misin?
Evet, sesini duydum.
Ne koyayım ya? Ne olurdu gelse? Ne olurdu gelse? Bu arada kazanan oyuncu bizden tam tamına 175 Valorant puanı ödülle ödüllendirilecektir. Haberiniz olsun, o konuda da bilgiyi vereyim.
Lan hayır.
Ah, kapı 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 kapı.
Adı mı?
Evet, A'da kapı.
Hayır ya. Hayır ya, çok zor oğlum yakalamak.
Kaydal. Aha. AFK'dan yapıyor.
Lan ben nasıl aldım? Ben nasıl gittim ama?
Allah oğlum.
Ne oldu? Ne oldu lan? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Dalga geçiyordunuz ha? Öyle vururum kafanıza. Hop, arabaya başlıyoruz yine. Devam ediyoruz. Sona kalan 5 kişi var hala.
Koşuyor en son.
Bakalım.
B.
Evet orada.
Aa, Beyze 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 Beyze. Vallahi Beyze, kaçın.
Öleceğim.
Yok, ben burada duracağım.
Elim ayağım titriyor şu an.
Tam arcade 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 arcade.
Kaç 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 kaç.
Amer'e gidin Amer.
Abi çok zor ya. İnanılmaz zor, yemin ediyorum inanılmaz zor. Aha! Ne?
Yok
İp olabilir bu arada.
İpte değil, ipte değil.
Aa B side. Aa hayır.
Oha ne çok gitmiş.
What the fuck? Birini yanlışlıkla tuttuk. Gel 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 gel. Çok kolaydı bu arada. Hop hop. He, gel, aldık bunu da. Güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oğlum ben yanınıza geldim ama.
AT base AT base. Çok iyi.
Hayır ya.
Abi yardım et.
Ne yapayım oğlum, nasıl yardım edeyim?
Arda abi.
Nerede? A'da mı?
Abi çok kafam karışmaya, yorulmaya başladım. Nerede oğlum bu adamlar? Şöyle belki fake olur diye atalım bunu da buraya. Ha? Ay anasını ya, sürekli teleportları açık ya. Hiçbiri unutmaz ya.
Burada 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 burada.
Bir şey diyeyim mi? Koşa koşa kovalayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Gelin bakayım, bunların sesini duymak lazım. Bunların sesini duymak lazım.
Zaman falan. Aha geçidimi kırdı.
Nerede yani?
B'ye atmıştım.
Asu teleportu kırmasam iyi olurmuş lan. Şimdi aklıma geliyor, onu vururduk belki. Şöyle şeyler denesek nasıl olur beyler bu arada?
Ay git.
Oğlum. Arkadan.
Arda sen ne güzel bağırıyormuşsun öyle ya.
Bir.
Abi karar.
Ay, beyler Allah'a emanet olun.
Nerede nerede?
Tamam. Şöyle her yere.
Hayır oğlum aşağımıza kaç kaç.
Ben de.
Ay ipten gelebilir.
Oğlum ne yapacağız?
Abi çok zor. Yemin ediyorum aşırı derecede zorlanmaya başladım.
Tamam sen Bayside'a bak, ben ipe bakıyorum.
Ben de.
Bir şey diyeceğim. Acaba biz line-up mı düşünsek beyler? Line-up falan mı denesek ki şuralardan mesela örneğin. Mesela bir yerlerden sektirip atabiliyor muyuz lan bunları?
B gelin, B B.
A'da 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 A'da.
B gel, B gel. Aynen aynen.
Ben plant alıyorum ya.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bak bak bunu düşürmez.
Ben plant alıyorum ya.
Şöyle yapalım. Yumurtalarımızı atalım arkadaşlar. Birileri benim arkama geliyor olabilir şu an.
Nerede?
Ben duymuyorum. AT'deyim. AT'de duymuyorum şu an. AT'de değil. Çanak.
Kanka TP'yi nereye attı ki şimdi ya? Oğlum çok zorla yakalanmıyorlar lan. Vallahi çok zor oğlum.
Oho daha oldu.
Ucundan sıyrıldım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'im. Allah'ım teksin büyüksün ya Rabbim. Bir şey olmaz. Kapı.
Abi kapı.
Hayır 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 beni teleport.
TP TP TP.
B'de B'de B site'da.
Abi çok zor, çok zor. Yemin ediyorum inanılmaz zor. Şu ana kadar yaptığımız serilerin içerisinde muhtemelen en zorlarından bir tanesi olabilir bu ya. Oğlum nasıl bulacağım ben bu kadar adamı?
Aa, geldi geldi.
Aa, B, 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 B. TP attım ben. Spamdayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Aldı beni.
Hayır.
Hayır eyvallah olsun. Bir dakika.
Aha yamuldu.
Arkaya gel abi. Abi arkaya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok az kaldı, çok az kaldı beyler. Şöyle bir yapalım bir daha. Buradan da A'ya döneriz sanki. Aykırlar mı?
İpime bakman lazım.
Abi Beyze geliyor.
Aykırlar mı?
Çok ulti atıyor. A side'de bir yerde bence.
Oha kanka.
Abi B, B, spam spam.
Aa,
Ay geldi ip abi kaç abi. Abi öldüm ben. Hayır ya.
Aha birini de aldım, çok iyi. Çok iyi abi, son iki kişi. Vallahi bitiyor, vallahi bitiyor. Son iki kişi kaldı. Hangisi kazanacak? Ardazin mi Picture mü? Ardazin mi Picture mü?
Onu yapma da.
Abi free VP Arda abi bak tam senlik.
Şimdi o TP çok kötü bence.
Aha. Aha.
Kolaydı, gram da zorlanmadım.
Kolaydı, kolaydı. Oğlum çok zor seriydi lan. Neyi kolaydı?
Eyvallah eyvallah abi.
Aa, amin amin amin.
Ya of.
2 saat uğraştık yemin ediyorum ya. En sonunda yapabildik arkadaşlar. Gayet güzel. İlk serimizin kazananı. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aşırı derecede kolaydı. Hiç zorlanmadım.
Oy.
Kesinlikle zorlanmadım. Çok kolay bir şekilde hepinizi şey yaptım yani. Gördüğünüz gibi.
Abi bu sefer Q olsa olur mu?
Yeter lan. He, yakaladım. Amına. Hayır.
<laughs>
Allah'ım yarabbim oğlum bunu ulti atınca niye kendisini arkaya savuruyor ya? Oğlum ben burada kaldım. Yardım et. Yardım edin. Abi yardım edin.
Abi.
Yardım edin.
<laughs> Geliyorum abi.
Yardım edin ne olur.
Abi yetişmiyor galiba.
Abi ben burada kaldım. Bundan oldum deadlock. Niye ya?
Merhaba. Kahpeliktir bu. <laughs>
Kolaydı bu arada. Ananı aman ananı ama ya. Harita gibi ya.